Merhabalar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizlerle birlikte nasıl MM2'de speed glitch yapılır onu göstereceğim. Şimdi ilk başta şurada egg oyuncağını almanız lazım. Şu nadir yumurta oyuncak şeyine. Ondan sonra envanterinize geleceksiniz. Yani böyle alırsanız speed glitch olur. Her rare egg'de sayılabiliyor. Sonra shift lock'ı açacaksınız yani. O zaman olmaz. Bakın olmuyor. Yan gitmeniz lazım çünkü ve ya da geriye. Şöyle oluyor mu? Oluyor biraz. Neyse arkadaşlar, şimdi başlayalım. Sonucumuz başarılı. Evet arkadaşlar, bu kadar. Tavsiyeler, daha fazla böyle tavsiye istiyorsanız videoyu beğenin ve like atın.